Buonasera, signorina, buonasera. Com'è bello stare a Napoli e sognare. Mentre in cielo sembra dire buonasera, la vecchia luna che sul Mediterraneo appare.
Herkese merhabalar.
Montenegro'dan nereden Ege?
Montenegro'dan.
Bağırarak.
Montenegro'dan. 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 Montenegro.
Tamam, tamam. Evet, Budva'dan herkese merhaba diyoruz. Yeni bir güne başladık. Montenegro Budva sokaklarında yeni bir güne başlıyoruz diyelim. Evet Hatun.
Bugün Budva'yı gezeceğiz. Old Town'a geldik. İçinde tadacağımız bir sürü farklı lezzet var. Ayrıca burada Türkler de çok fazla. Yani kendinizi hiç yalnız hissetmezsiniz, emin olabilirsiniz.
Hiç yalnız hissetmezsiniz, emin olabilirsiniz. Yani gereğinden fazla. Hani Cem Yılmaz'ın bir şey var, bölüm var ya abi, her yer Türk, her yer. Ha, evet. Her yer. Evet, senin ne işin var orada diye soruyor Cem Yılmaz. Evet, gerçekten öyle ama çok fazla Türk'le karşılaşabileceğiniz bir yer. Artı şu anda bir saniye babacığım.
Evet.
Artı şu anda Budva'dayız. Budva'nın Old Town muydu hayatım? Old Town, buranın içerisinde çok fazla Türk işletme var.
Evet, aynen. Old Town.
Özellikle önerilen bir makarnacı vardı. Makarnacıya gittik. Birazdan kapıdan gireceğiz. Kapıdan girdiğimiz yerin hemen karşısında 3-4 yerde farklı kapı var. Kale gibi yani burası. Öyle söyleyebilirim. 3-4 yerde farklı kapı var. Dün direktman oradan girişi yaptığımızda makarnacıyla direktman karşılaştık. Gayet iyiydi. Değil mi Ege'cim? Nasıldı makarna? Aslan Ege gene bugün de yiyelim diyor zaten. Çok fazla Türk işletmeci olduğunu söyleyebiliriz.
Haydi fazla uzatmayalım, gezmeye başlayalım.
Hadi gezelim. Önce bir içerisini gezelim. İçerisini gezdikten sonra şöyle bir dışarısına doğru tekrardan hareket edeceğiz. Hadi Eskişehir. Ben Eskişehir diyeceğim. Hatun Old Town dese de ben Eskişehir demeyi tercih ediyorum. Eskişehir'e içeriye doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Nessuno, ti giuro, nessuno, nemmeno il destino ci può separare, perché quest'amore che il cielo ci dà sempre vivrà. Nessuno, ti giuro, nessuno può darmi nel dono di tutta la vita la gioia infinita che sento con te, solo con te.
Sei tu, dolcissimo amore, soltanto tu, passato, venire. Tutto il mio mondo comincia da te, finisce con te.
Dünyanın neresine giderseniz gidin, çocuk hep aynı çocuk. İlle o parkı bulacaksınız, ille o kaydıraktan kayacaksınız.
Si illuminerà l'eternità.
Yanlış kapıdan girdik herhalde hayatım. Yanlış kapıdan girdik bence.
Hayır, bence doğru kapıdan girdik.
Direktman buldun mu ya? Aradığım makarnacıyı direktman mı buldun? Merhaba. Merhabalar, merhabalar. Sizi arıyorduk. Çabuk bulduk. Evet, öneriler üzerine geldiğimiz makarnacı sağ olsun. Arkadaşların hepsi Türk zaten. O yüzden <laughs> makarna özel. <laughs> La mia pasta.
Tu passato, venire, tutto il mio mondo comincia da te, finisce con te. Nessuno, ti giuro, nessuno, nemmeno il destino ci può separare, perché quest'amore si illuminerà d'eternità.
Buonasera, signorina, buonasera. Com'è bello stare a Napoli e sognare. Mentre in cielo sembra dire buonasera, la vecchia luna che sul Mediterraneo appare. Ogni giorno ci incontriamo camminando, dove pare che la montagna scenda in mare.
Evet, meşhur dondurmacıdan aldık dondurmamızı.
Gerçekten.
Ya benimki limon ama siyah limon.
Biraz değiştirelim.
Devam. Hı? Değiş.
Amore t'amo. Buonasera, signorina, kiss me good night. Buonasera, signorina, kiss me good night. Buonasera, signorina, buonasera. Come bello stare a Napoli e sognare. Mentre il cielo sembra dire buonasera, la vecchia luna che sul Mediterraneo appare.
Nasıl hastaneye dondurma, iyi mi?
Evet.
Güzel mi tadı?
Hı hı.
Gerçekten çok iyi.
Antep fıstığı gerçekten Antep fıstığı değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani bizim oradaki dondurmalara benzemiyor ve bence sütle de alakalı.
Ha, soğuk.
Kullandıkları sütle.
Yani bildiğin soğuk Antep fıstığını yiyormuşsun gibi yoğun bir tadı var gerçekten.
Çok iyi. Limonlu da çok iyi.
Limonlu.
Gerçekten limon.
Più bello del mondo. Quante volte ho sussurrato amore t'amo. Buonasera, signorina, kiss me good night. Come on, come on. A quante cose abbiamo detto sospirando in quell'angolo più bello del mondo. Quante volte ho sussurrato amore t'amo. Buonasera, signorina, kiss me good night. Buonasera, signorina, kiss me good night. Buonasera, signorina, kiss me good night.
Evet, pizzacı butik pizza. Hatun'un bilek ve vejetaryen. Kara pizza. Ben tabii ki tatlı olan, tatlı pizza varmış. Tatlı varken tatlıyı tercih ederiz her zaman için.
Üzerindeki beyaz şey ne acaba?
Üzerindeki beyaz şey krema gibi, yoğurt gibi farklı.
Yoğurt gibi duruyor. Değişik.
Evet. Şimdi kocaman bir dilim bizim orta boy pizzalar gibi kocaman dilim pizza gelecek. 4 tatlı olan, meyveli olan 4 euro, diğeri 3 euro. İlk başta Hatun'un ki geldi kocaman bir pizza. Kocaman bir pizza. <laughs>
Diyorum.
Evet. Bu da benimki tabii ki.
Bir fotoğrafını çekebilir miyim Eren?
Oo, harika. Meyveli meyve pizza Smile. Smile pizza. Waffle lan bu. <laughs> Waffle. Ben tatlıyı genel olarak çok seviyorum. Çok iyi.
Mafuş.
<laughs> Altın ver, ben de seni çekeyim. Ver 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 ver. Hı.
Güzel.
Başarılı. Yani 3 euro, 4 euro.
Aynen.
Dediğim gibi bizim orta boy pizzalar boyunda. Neredeyse pizzaların bir dilimi.
Çok da büyük. Herkese tekrar merhabalar. Budva Old Town'dayız. Bütün sokakları gezdik. Hem de iki kez. Pizza yedik. Kruvasan yedik. Her şey gayet güzeldi. Hatta tatlı da yedik. Krem piti miydi?
Evet.
Krem piti.
Bunu dün akşam yedik. Farklı kıyafetlerle yedik ama olsun. İdare edersiniz artık o kadar.
Evet. İnternette araştırdık biz de herkes gibi. Kim ne yediyse tavsiye edilenleri denemeye çalıştık. Burası gayet güzel. Çok fazla Türk var. Yabancılık çekmiyorsunuz.
Hiç. Hiç çekmezsiniz.
Lezzetler de bize uygun lezzetler zaten. Yani gerçekten yurt dışı korkusu olanlar için söylüyorum. Bence hiç kasmaya gerek yok. Her şey gayet kolay ve basit. Hem de çok güzel.
Yani pizzacısından makarnacısına, tatlıcısından dondurmacısına, hediyelik eşyacısına kadar hepsinden Türk bulabilirsiniz. Alışveriş yapmak, kendisi anlatmak adına ama bizim de yabancı dilimiz olmasa da Translate'le Hatun'um sağ olsun hepsini çözüyor. Ben biraz paniğim o konuda ama Hatun sağ olsun o konuda hallediyor. Translate'le bütün her şeyimizi çözüyoruz. Şimdilik Eskişehir'den yani
Old Town.
ben söylemeyi beceremesem de hani dilim telaffuz etmiyor işte, ne yapayım ya, Old Town ben diyemiyorum ya, değişik geliyor bana. Bana göre Budva, Eskişehir.
Old Town'dan
Şimdilik hoşça kalın diyoruz efendim.
hoşça kalın.
Budva denizde ve sokaklarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Buonasera, signorina, buonasera. Com'è bello stare a Napoli e sognare. Mentre in cielo sembra dire buonasera, la vecchia luna che sul Mediterraneo appare. Ogni giorno ci incontriamo camminando, dove pare che la montagna scenda in mare. Quante cose abbiamo detto sospirando, in quell'angolo più bello del mondo. Quante volte ho sussurrato amore t'amo. Buonasera, signorina, kiss me good night. Buonasera, signorina, kiss me good night. Buonasera, signorina, buonasera. Com'è bello stare a Napoli e sognare.
Mentre in cielo sembra dire buonasera, la vecchia luna che sul Mediterraneo appare. Ogni giorno ci incontriamo camminando, dove par che la montagna scenda in mare. Quante cose abbiamo detto sospirando, in quell'angolo più bello del mondo. Quante volte ho sussurrato amore t'amo. Buonasera, signorina, che frega night, come on, come on.